Sonunda geri döndük. <laughs>
Aynen öyle patron, geri döndük. <laughs> Hadi patron, bu dünyayı ele geçirelim.
Tamamdır Siren, sakin ol. Her şeyi yavaş yavaş yapacağız. Gel takip et. Ben Siren Kafa olarak bu dünyanın işini bitirelim diyorum. Sen ne diyorsun?
Patron, ben de sana katılıyorum. Valla bu dünyanın işini bitirmemiz gerek. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Bu dünyanın işini bitireceğiz. Gel takip et Siren.
Bomba saldırısı.
Aferin Siren. Her yeri yok et. Her yeri. Bu dünyayı yok etmemiz gerek.
Aynen öyle patron. <laughs> Hadi patron, hızlı ol, hızlı.
Tamam Siren, sakin ol. Elimden geleni yapıyorum. Hey, köyümüzü havaya uçurmayın. Lan oğlum siz kimsiniz lan, siz kimsiniz?
Patron, burada hayat var, yaşam var. Patlat patron, patlat.
Patlatıyorum ya. Köylüler, size bir zararımız olmayacak. Ama bize karşı gelmeye çalışırsanız havaya uçururuz.
Aynen öyle, havaya uçururuz sizi.
Hayır, yapmayın. Allah rızası için ellemeyin bizi, ellemeyin. Hayır.
Aa, geber bakayım, geber. Ha! Gördün mü patron, nasıl yok ettim?
Aynen öyle Siren. Çok güzel yok ettin. <laughs> Her neyse Siren, şimdi sana ana görevimizi açıklıyorum. Biliyorsun ki bu dünyada bizim kopyalarımız var. Kopyalarımızı bulup onları durduracağız.
Aynen öyle patron. Kopyaları bulmamız gerek. Onları bulduğumuz zaman var ya, yok edeceğiz, yok edeceğiz. <laughs>
<laughs> Aynen öyle Siren, aynen öyle. Sizler de hoş geldiniz. İntikamımıza tanık olmak için bu videoyu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Bizim kopyalarımızı durdurmamız gerek. Onları durdurmak için like'a ihtiyacımız var. Like atın.
Aynen öyle. Like atın da kopyaları durdurak. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Her neyse. Köylüler, sizler bizim kopyalarımızın yerini biliyor musunuz? Hayır, bilmiyoruz. Siz de kim oluyorsunuz? Biz kim oluyoruz? Biz Siren Kafa ve Siren oluyoruz. Aa!
Aa, patron sakin ol. <laughs> Patron, her yere havaya uçurdun.
Aynen öyle. Her yeri havaya uçurduk.
Aa!
Tamam Siren, sakin ol. Şimdi bizim kopyaları bulmamız gerek. Köylüler, son kez soruyorum. Sizler bizim kopyalarımızı biliyor musunuz?
Hayır dedik ya, bilmiyoruz ulan, bilmiyoruz. Aynen öyle, bilmiyoruz.
Demek öyle bilmiyorsunuz ha? O halde gebereceksiniz oğlum, gebereceksiniz.
Aynen öyle. Hepinize ölüm, geberin. Ha!
Hayır, durun, yapmayın, hayır.
Yapacağız. Hepinizi yok edeceğiz. Bizim kopyalarımızın yerini söyleyene kadar da durmayacağız.
Aynen öyle. Kopyalarımızın yerini söyleyin. Duralım.
Tamam tamam, ben biliyorum. Sakin olun. Bakın kopyalarınızın yerini vereceğim, tamam.
Tamam o halde köylü, çabuk konuş. Kopyalarımız nerede?
Aynen öyle. Nerede kopyalar? Nerede?
Kopyalar nerede mi? Ağzımın içinde. <laughs>
Patron bu bizle dalga geçiyor. Ağzımın içine diyor. Ha!
Tabii ki de dalga geçerim oğlum. Bilmiyorum ki çünkü. Hayır.
Demek ki bilmiyorsun ve dalga geçiyorsun bizimle. O halde hepinizin sonu ölüm olacak.
Ha! Havaya uçur patron. Adamsın, havaya uçur.
Tamamdır, her yeri havaya uçuruyorum. Geberin, geberin.
Hayır, yeter, durun.
Patron adamsın sen ya. Yemin ediyorum her yeri yok ettik. <laughs>
Aynen öyle. Gerçekten de her yeri yok ettik. Her neyse, gel Siren, beni takip et. Kendi yollarımız ile kopyalarımızı bulacağız. Onları bulduktan sonra geberteceğiz.
Aynen öyle patron, geberteceğiz.
Her neyse, sakin olalım. Bu kadar aksiyon yeter. Şimdi şuradan şöyle çıkalım bakalım.
Patron kopyalarımız göründü. Tam gaz ileri.
Evet, kopyalarımız orada. Siren sakın saldırayım deme. Onlarla anlaşmaya çalışacağız. Hey! Kopya siren kafa ve siren sürüsü. Beni dinleyin. Ben gerçek siren kafayım. Siz ise sahte olanlarsınız. Demek öyle ha? Sen gerçek olansın. Ama ikimizin sesi de aynı. Anladın mı? O yüzden ikimiz de gerçek olabiliriz.
Aynen öyle patron, gerçek olma şansınız %100 yani. Belki de gerçeksinizdir. Baksana onların da sesi aynı. Aynen öyle. Belki de gerçeğizdir canım.
Hayır Siren, beni iyi dinle. Bunlar kopya dediysem kopya. Bunları yok edeceğiz. Tamam mı?
Anlaşıldı patron, ne sinir yapıyorsun ya, saldır patron saldır.
Aa, Biz kopya değiliz. Asıl gerçek bizleriz.
Aynen öyle. Biz gerçek olanlara saldırın. Patron saldır.
Saldırıyorum. Ulan kopyalar, hepinizi durduracağız. Aa!
Aa, saldır patron, çok az kaldı, çok az kaldı, durdurabiliriz.
Aynen öyle, durdurabiliriz. Çok yordunuz bizi. Gerçek benim. Anladınız mı? Benim. Aa!
Aa, saldır patron, saldır.
Saldırıyorum da bunlara gücümüz yetmiyor. Siz bizi durduramazsınız. Kopyalar, ileriye geçin.
Anlaşıldı patron. Ha, patron öldün sen patron. <laughs> Patron gördün mü? Onların sahte patronunu durdurduk.
Aynen öyle. Hey kopya silenler. Sizler bize itaat mi edeceksiniz yoksa saldıracak mısınız?
Saldırın gençler, saldırın. Ha, durdurabiliriz.
Bizi asla durduramazsınız. Geberin. Aa!
Patron gördün mü? Hepsini neredeyse durdurduk.
Aynen öyle. Çok az kaldı. Şurada bir tane daha var. Burada da var. Tamam. Galiba hepsini durdurduk. Yeter bu kadar siren. Diğerlerini yalnız başına bırakalım.
Anlaşıldı patron ama bir tane kaldı patron, onu da öldür, onu da.
Tamamdır. Geber o zaman. Yeter bu kadar. Yeter. Yeter. Çok aksiyona girdik siren. Bu kadar aksiyona girmememiz gerekiyordu.
Haklısın patron ama bu kadar aksiyon vallahi çok iyi olmadı mı? İntikamımızı aldık.
Aynen öyle siren. İntikamımızı aldık. Like atanlara ve abone olanlara çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin sayesinde kopyalarımızı bulup intikam aldık.
Aynen öyle, adamsınız ulan, adamsınız. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Hepiniz adamsınız. Her neyse siren. Artık son görevimize doğru gidebiliriz. Son görevimiz ise bu dünyayı ele geçirmek.
Aa, saldır patron o zaman, saldır.
Aa, geberin, geberin. Burada yaşam olmayacak. Burada sadece siren kafa ve siren olacak.
Hayır, hayır.
Patron sakin ol, yavaş ol, yavaş. Zaten buradaki insanlığı yok ettik patron.
Çok az kaldı siren, çok az kaldı. Evet, buradaki yaşamı bitirdik. Sadece hayvanlar ve bizler yaşayacağız. Anladın mı siren?
Anladım patron, anladım. Artık biz bize yaşayacağız değil mi?
Aynen öyle. Biz bize yaşayacağız. Gel takip et siren. Artık çok yoruldum.
Birazcık dinlenmeyi hak ettik.
Aynen öyle patron. Vallahi çok yorulduk ya. Artık dinlenelim. Baksana bu dünya artık bizim oldu bizim.
Aynen öyle. Bu dünya artık bizim oldu.
Aa!
Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.